Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Ee, şu an çok doğaçlama bir video çekmeye karar verdim. Bir anda hemen e, telefonu açtım. Mikrofonum da yok. Yeni bir mikrofon sipariş verdim. Umarım bir an önce artık gelir. O yüzden sesim çok net değilse gerçekten çok özür diliyorum sizden. Ama hani bazı anlar vardır ya, ya şimdi ya hiç. Hani o anda bir şey vardır, bir sanki bir tılsım vardır. O an paylaşmak istersin. Ben de havadan mıdır, sudan mıdır şu an bilmiyorum ama tam bu an e, bir özel bir şey hissettim yani şu anın içinde ve gayet doğal bir şekilde açtım arkadaşlar. Ben şimdi genelde hani konularımı bir katkı sunacak şekilde e, hani size bir faydası olabilir mi diye böyle seçiyorum. Ama şimdi anlatacağım şey hani ilginizi çeker mi çok emin olamadım arkadaşlar. Size bir katkı sunar mı gerçekten bilmiyorum. Ama bu videoda çekilmeyi hak ediyordu diye düşünüyorum. Çok böyle içimden gelerek bunu sizinle paylaşmak istedim. Hayatımda aldığım en ama en kıymetli hediyeden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda da kırk yaşımda neler öğrendiğimi paylaşmıştım. Çünkü geçenlerde doğum günümü kutlamıştım. kırk bir yaşına girmiştim. Ve kırk bir yaşımın arkadaşlar ki benim için şahsen en güzel hediye ruh eşimi bulmaktı. Yani onun kendisi benim hayattaki en büyük hediyem. Şükürler olsun. Ve gene hayatımdaki en kıymetli hediyeyi de sevdiceğimden aldım arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yani o kadar özel, o kadar derinliği olan bir hediyeydi ki şimdi böyle çok merak uyandırdım. Ne acaba ne falan diye belki <laughs> düşünüyorsunuz. Şimdi anlatacağım. Şimdi öncelikle bu bir nevi de anma videosu diyebiliriz arkadaşlar. Anacağım kişi canım anneanneciğim. Ben yaklaşık bir buçuk ay önce, iki ay önce anneannemi kaybettim arkadaşlar. Ve anneannemi e, kaybettiğim zaman arkadaşlar tabii Tayland'da olduğum için vefat ettiği gün gömülmesinden dolayı onu son yolculuğuna uğurlayamadım. Ve bu beni birazcık üzdü arkadaşlar. Anneannem doksan altı doksan yedi yaşlarındaydı vefat ettiğinde. Ve ben onu en son e, yaklaşık bir beş altı ay önce Türkiye'ye ziyarete gittiğimde anneannemi sevdiceğimle birlikte hatta gittik. Sevdiceğim de onun elini öptü, ona sarıldı. Anneannem her zaman e, arkadaşlar bana şey derdi. İşte bak çocuğum, hayat yalnız geçmez, bir hayat yoldaşın olsun, yok mu kimse? İşte bir kahve içiyoruz mesela, anneannemi ziyarete gitmişim. Hala mı kimse yok? İyi bakıyor musun hani etrafına? Vardır vardır, bir iyi bak bakalım. E, yalnız olmaz bu hayat diye sürekli böyle e, konuşurdu benimle arkadaşlar. Tabii ki benim hani iyiliğim için, benim yalnız olmamı istemediği için.
Ve ben işte beş altı ay önce Türkiye'ye gittiğimde sevdiceğimle birlikte çok da duygusal anlar yaşandı. Anneannemin kulakları tam duymuyordu ama ben böyle bağıra bağıra coşkuyla şey demiştim anneanneme. Anneanneciğim bak sana kimi getirdim. Hani hep diyordun ya sen yalnız olma, biri olsun hayatında. İşte bak anneanneciğim artık hayat yoldaşımı buldum. İşte adı Nung. Tanıştılar, onlar da sarmaş dolaş oldular arkadaşlar. Ve o benim anneannemin son görüşüm oldu. Şimdi şöyle minik minik hani anekdotlar anlatmak istiyorum daha hediyeye geçmeden önce. O hediyenin benim için ne kadar önemli olduğunu hem daha iyi anlatmak açısından. Benim anneannemle her zaman çok özel bir bağım vardı arkadaşlar. Ee, hani her anneanne, her babaanne de aynı mıdır açıkçası bilmiyorum ama o anneanne sevgisi bence anne sevgisine en yakın sevgi arkadaşlar. Acayip böyle çünkü şefkat dolu e, bir sevgi. Böyle çok da koruyucu, kollayıcı, e, saf bir sevgi. Ve ben de böyle bir anneannemin bu güzelim sevgisiyle birlikte büyümüş bir e, insan oldum. Çok da şanslı görüyorum bu açıdan kendimi. Hani hem anne sevgisi hem anneanne sevgisi birlikte. E, ben böyle anneannemin masallarıyla büyüdüm. Anneannemin hayata bakış açısına ben açıkçası hayrandım arkadaşlar. Kendisi ilkokul mezunu olmasına rağmen, hani belki de hayatında hiç hani doğru düzgün bir kitap bile okumamış olmasına rağmen bence anneannem bilge bir kadındı. Hatta ben ona zen bilgesi diyordum. Çünkü zen felsefesinin ana fikri hani şöyle bir şeydir arkadaşlar. Her şey geçici. Ee, anneannem tam olarak böyle bir insandı. Her şeyin bir değişim halinde olduğunu gayet iyi farkında olan, hiçbir şeye çok fazla sevinmeyen, çok fazla da üzülmeyen, her şeyi böyle hiç kafasına takmayan, biraz relax, rahat bir insandı. Ee, ve çok da inançlı bir insandı arkadaşlar. Doğum günümün olduğu gün ben eve bir geldim. Sevdiceğim e, benden sonra geldi. Ve bana bir hediye uzattı arkadaşlar. Böyle bir tablo, hani çerçevesi var falan ama bir paket halinde olduğu için içinde nasıl bir fotoğraf var bilmiyorum. Hani ilk, ilk aklıma gelen herhalde dedim bizim bir fotoğrafımızı print yaptırdı, e, çerçevelettirdi. Böyle bir hediye düşündü benim için. Sonra paketi açtım arkadaşlar. İçinden anneannemle son çekildiğimiz fotoğrafı sevdiceğim almış bir Taylı ressama bunu çizdirmiş. Çok güzel bunun resmini yaptırmış. Ee, bu videonun sonuna bu fotoğrafları ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Arka fona da Kuşadası'nın meşhur el heykeli vardır. Belki bilirsiniz. Kuşadası'nı hani biraz biliyorsanız çok meşhurdur sahilde. Böyle büyük bir el heykeli vardır. O elin içerisinde böyle kuşlar uçar arkadaşlar gökyüzüne doğru. Çok severim el heykelini. Ee, o resmin arka fonuna o, o el heykelini çizdirmiş sevdiceğim.
Ondan sonra Kuşadası'nın tabii ki gemileri falan da çok e, simgeseldir. Aynı zamanda da o gemileri de arka fona çizdirmiş. Ve ben yani inanamadım. Yani çok mutlu oldum arkadaşlar. Sizinle şu an bu mutluluğumu, biraz da hala hayretimi paylaşmak istedim. Ve ben ne kadar hani bundan çok emin olsam da asıl o zaman fark ettim ki arkadaşlar, hani bu insan gerçekten de benim ruh eşim. Demek ki ruh eşi yani hakikaten böyle bir şeymiş. Çok yani şu an konuşurken hala gözlerim doluyor arkadaşlar. Ve sevdiceğim işte hediyeyi verirken daha ben hani açmaya başlıyorum paketi. Onun gözleri benden önce <laughs> dolmaya başladı. Ee, ve bana şey dedi. İşte anneannenin ne kadar sevdiğini biliyorum canım. Anneannenin evet son yolculuğuna eşlik edemedim, edemedin ama bak anneannen seninle artık. Her zaman seninle olacak bu resimle birlikte dedi. Ve çok duygusal anlar yaşandı tabii ki arkadaşlar. Hatta ben de hani o şekilde düşündüm. Resmen ben Türkiye'ye gidemedim ama anneanneciğim Tayland'a geldi. Evet, bu videoda da arkadaşlar bu mutluluğumu, bu hani mutluluk kelimesi de bana biraz açıkçası yüzeysel geliyor hatta bu konu çerçevesinde. Mutluluktan da böyle daha derin, daha kalbimi okşayan bir his bu ama tam ismini koyamıyorum. Hem bunu sizinle paylaşmak istedim bu videoyu çekerken, hem de canım anneanneciğimi e, bir kere daha anmak istedim arkadaşlar. Mekanı cennet olsun, ışıklar içinde olsun. Tüm anneannelerimiz, tüm annelerimiz e, huzurda olsunlar dilerim. Şimdi ben içeriye artık kaçayım. Çünkü sineklerin e, aşırı derecede bir saldırısı <laughs> altındayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve bir kere daha teşekkür etmek istiyorum size. Yani inanır mısınız, sabahları böyle gözümü açıyorum. Beş buçukta, beşte falan hatta. İlk yaptığım şey hani YouTube'da acaba yeni bir yorum var mı? Ve sizden gelen yorumlar, yani içeriği gerçekten önemli değil. İyi kötü her türlü eleştirinize açığım. Benimle yeter ki hani düşüncelerinizi paylaşmanız, duygularınızı paylaşmanız beni inanılmaz mutlu ediyor arkadaşlar. Gerçekten o birliği hani hissediyorum aramızda. Şu an böyle bir ekrana konuşuyorum, sanki kendi kendime konuşuyormuş gibiyim ama konuşmaya başladığım anda o kendi kendine gibi değil de hani karşımda bir arkadaşım varmış gibi e, anlattığımı hissediyorum. Umarım siz de öyle hissediyorsunuzdur ki hani yaptığınız yorumlardan da bu hissiyatı size e, geçirdiğimi bana hissettiriyorsunuz. Hem yorumlarınızla hem kanalıma abone olarak hem işte düşüncelerinizi benimle paylaşarak beni gerçekten hem motive ediyorsunuz, güç veriyorsunuz. Çünkü insanın yani bir motivasyona da ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Evet, video çekmek beni çok mutlu ediyor. Paylaşmak, bir konuda hani minnacık da olsa bir fikrim, bir deneyimim varsa ve bunun katkı sunacağına inanıyorsam bunu size anlatmaktan çok mutluluk duyuyorum. E, ama hani insan yine de Bir yankı bulsun istiyor yani anlattıkları. Bir kalbe dokunsun ve e, sadece dokunmak hani yetmez bir kalbe. O kalbe dokunduğunu senin de bilmen gerekiyor. Sen onu, bunu bilmedikten sonra e, hani böyle boşluğa konuşmuşsun gibi de hissedebilirsin. O yüzden hiçbir boşluğa konuşmuşum gibi hissetmiyorum. Çünkü sizden çok güzel geri dönüşler alıyorum arkadaşlar. Bu beni hem besliyor, hem kendimi geliştirmemi sağlıyor. E, hem dediğim gibi o birlik hissini, böyle bir YouTube ailesi olma hissini içimde hissediyorum. O yüzden tüm kalbimle ama tüm kalbimle hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
금방 자석이.